Hepinize selam dostlar, ben Tao. Bugün top lane'de Singed oynayacağız. Proxy'nin dibine vurup rakiplerin içinden geçeceğiz. Platin Elo'dayız. Karşımızda Yone var arkadaşlar. Bir izleyicim 238 gündür benden Singed istiyor. Kardeşim karşındayız, çekiyoruz. Hazırsanız başlayalım arkadaşlar. Öncelikle Doran yüzünüzü aldınız, pot almadınız. Şöyle bir minyonlarınızı proxyleyin. Rünleri buradan görebilirsiniz. Eğriyi çağır, bulut pelerini, sürat, yaklaşan fırtına aldık. Minyonların geldiği yönü sürekli görebiliyorsunuz arkadaşlar. Ben de buraya bir totem atayım. Böyle güzelce keselim. Bakın şu an iki wave'in tamamını aldık değil mi? Üçüncü wave geliyor. 370 gold'umuz var. Burayı alınca arkadaşlar 500 gold'unuz oluyor. Güzelce kesiyorum. Artık gidip kuleye ölebilirsiniz. Bir tane daha Q'ya verdim. Karamür doldurulabilir iksir. Buraya totem atmıştım ya. Teleport atabilirim istersem ama bizim voli çaldığı için ormanı teleport atamayacağız. Burada şimdi şöyle bir şey yapalım. Kuleye ölelim. 500 gold'umuzu yaptık. Doldurulabilir iksir, bir tane karamür çektim. Bakın yaptıklarımı birebir aynı yaparsanız bedavadan lig atlayacaksınız. Bunu garantisini veriyorum. Teleportumuzu bastık. Diana burada. Hemen invade diyeceğim ormanını. Bak bizim minyonlar daha yeni gidiyor. Aleti basalım. Güzelce kestik. Neyse. Minyon kesmeye devam edelim. Q aç kapı yapabilirsiniz arkadaşlar. Çok mananız tükenmez. Güzelce zehirliyoruz. Zehrimiz bitti. Tekrardan proxy'ye başlayacağım. Otomatik saldırı, Q'yu açtım. Otomatik saldırı. İlerle. Anlamadığınız bir şey yok değil mi şu ana kadar? Her şeyi çok net bir şekilde anlatıyorum. Lütfen dinleyin. Aynısını yapın. Şimdi yeni gelen minyonları görüyoruz. Oraya yetişemeyeceğiz. O yüzden burada bekleyelim. Şuraya bir totem atalım. 31 milyon, 17 milyon. Yeni gelen wave'de bir tane vurdun. Q'yu açtın, ilerliyorsun. Q'yu kapattın. Zehirlenmeye devam ediyorlar. Q'yu açtın. Böyle böyle minyonlar her zaman önde oluyorsun. Bir tane daha Q'ya verdim. Adam bizim ormana dönüyor. Kimse bir şey yapmıyor. Ha şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Bazılarınız böyle 100 gündür 200 gündür benden şampiyon bekliyor. Çekemiyorum. Bunun sebebi bazen o şampiyonu sevmiyorum. Bazen o şampiyon meta olmuyor. Ya da gerçekten unutmuş oluyorum. Böyle sıkıntılar olabiliyor. Böyle zehirledik. Yeni wave'imiz geliyor. Yoksa sizi düşünmediğimden vesaire değil. Gerçekten istediğiniz olsun istiyorum. Nocturne geliyor. Aleti basalım burada.
Güzelce öldük. Şimdi hızlıca ayakkabıyı çekeceğim. Tekrardan top lane'imize koşacağız. Minyonları kestiğimiz için hiçbir şey kaybetmiyoruz. Bak dakika başı minyon yapıyoruz. Arkadaşlar skorumuz da gözünüzü korkutmasın. Sadece kuleleri ölüyorum. Bunu aklınıza tutun, sonrasında ilerleyen dakikalarda şey demeyin hani. Adamın skoruna bak lan. 1-2 oynuyor. 1-3 oynuyor falan. Bak XP kaybetmedik. Tekrardan geldim. Böyle bir yavaşlatalım.
Neredeyse hazır.
Güzel zehirledik. Üzerime atlayabilir. Kalkan yüzünden öldüremeyeceğiz mi? Neyse ilerleyelim. Bir altını boşluğa gitmiş.
Sallamak ya da sallamamak. Saklanacak yer yok.
Oğlum berbat oynuyorsun ama yine de kesebiliyorsun bizi ya. Ayakkabı aldığı için bize yetişebiliyormuş. Ben de nasıl yetişiyor diyorum. Dostlarım tekrardan geldik. Bu arada yemek yiyenler sizleri gördüm. Afiyet olsun. Çok Baus izledin galiba diyor. Oğlum sanki dünyada proxy sadece Baus yapıyor ya. Ben de böyle genellemelere bitiyorum. Ultimizi bastık. Arkadaşlar gücümüz yetmiyor. Acaba zırh ayakkabısı falan alsak daha mantıklı olurdu ya. Ben yine de bir tane zırh eşyası alacağım arkadaşlar. Lazım. Yani full saldırı hızı kasıyor. Sağ tıka bırakıyor, adam bizi kesiyor. Böyle saçma bir şey olamaz. Benim zehrimden daha az hasar veriyor. Neyse ki halen minyonda öndeyiz. Bizim için önemli olan bu zaten. Lütfen skora aldanmayın bakın. Videonun girişine zaten çok güzel şeyler koymuşumdur. Rakibi keserken falan. Siz bana güvenin. Arkanıza yaslanın. Yone'yi yavaşlattık.
Tamam, anlıyorum.
Yone hala minyon kaybediyor. Bakın dakika 9'dayız. 100 milyonumuz var oğlum. 10 CS per minute geçtik yani. 102 milyonumuz var arkadaşlar. Geliyorum, ping'i attım. Ultiyi basalım.
O da öldü, double. Tamam. Buradan oyunu taşıdık değil mi? Hem 102 milyonumuz var hem 2 skor aldık. Üzerine şu maskeyi de alırsam harika olacak. Bakın buradan yaklaşan fırtınadan da yetenek gücü geldi. Hem verilmeyecek adama 2 kill verdik diyor. Arkadaşlar kanalı seviyorsanız lütfen sizlerden bir ricam var. Hype puanınız varsa bakın telefondan izleyenler yorumların yanında oluyor ücretsiz. Basın kanal daha çok izlensin, algoritmaya düşelim. Sizlerden bir ricam daha var. Bana yine bir film dizi müzik önerisi yapın. Bazılarınız gerçekten güzel yapıyor. Önerilerinizi seviyorum. Burası birazcık sıkıntı bir durum. Canımız azaldı bayağı.
Ya da sallamamak.
Ultiyi basacağım.
Yırtan geldi.
Ama öldün ya. Ya bir de şunu da söyleyeceğim. Singed'i insanlar yenilmezle oynuyor ama arkadaşlar yenilmezle oynayınca gerçekten karakter hasar atamıyor. Lütfen yenilmezle oynamayın. Eğri çağırla oynayın. Çok daha eğleneceksiniz.
Anlıyorum.
Kulemizin canı 5. Adamın kulesinin canı 2. Aslında bize oyunu kazandıran şey de bu.
Karıştır, karıştır, salla, karıştır.
Niye o kadar hızlı geliyor ya? Ey! Güzel yakaladı bizi. Armor'u çektim, buradan bunu alacağım. Dakika 12'deyiz, 130 CS'imiz var. Arkadaşlar şu farma bir bakın ve titreyin ya. Kurtçukları verdiğimiz için bayağı bir kule altını vereceğim şimdi. İlk defa zamansız öldük. Rünleri şu an girdiğim gibi girdiğinizde hem mobil oluyorsunuz hem hasar atıyorsunuz. Hem de ultiniz hızlı geliyor. Ulti zaten Singed'in en önemli yeteneği. Size yetenek gücü, zırh, büyü direnci, hareket hızı, can yenilenmesi, mana yenilenmesi. Üzerindeki Q'nuz rakibi ağır yara vermeye başlıyor. Öyle bir yetenek. Buraya teleport basmam lazım. Bastım.
Karıştır, karıştır.
O da öldü.
Neredeyse.
Ölmediysem sorun yok. Yonecim sen de proxy yapmaya devam et kardeşim. Dakika 14 140 CS. Bunu çektim. Şunu da bekliyor olabilirsiniz, hani Tao neden Rylai almıyorsun? Arkadaşlar Rylai aldığınızda damage'iniz olmuyor. Liandry'yi mutlaka alın. Liandry çekin, sonrasında gidin Gölge Alev çekin, sonra Rylai çekin. Ben bu oyun şöyle bir şey yaptım. Karşıda çok fazla düz vuruş atan karakter var. O yüzden ölü adamın zırhı alacağım. Ölü adamın zırhı aldığınızda yavaşlatma direnci verdiği için de kimse sizi yavaşlatamıyor.
Hop. Gondikledik. Aşırı eğlenceli değil mi arkadaşlar ya? Kulemizi de indirelim. Bu kule indirince ölü adamın zırhı bitiyor. Ölü adamın zırhı bitince de daha mobil olacağız. Kimse bizi yavaşlatamayacak. Şampiyonda önemli olan şeyler mobillik, hasar. Ulti sayesinde zaten tank olabiliyorsunuz. Ekstradan hasar da geliyor. Dakika 16 166 CS. Ölü adamı bitirdim. Buradan bir yetenek gücü alacağım, ilerleyeceğim. Bak Mejai'yi alırsak oradan %10 hareket hızı geliyor. Ayakkabıyı dönüştürürsek hareket hızını değişken kuvvete çeviriyor. Yani buradan hareket hızı, Mejai'den hareket hızı, ölü adamdan hareket hızı. Şu an çok çok iyi bir durumdayız. W'mu düzgün atacağım. Ultimi de açtım. Öldün kanka. Bir de her öldüğünde 350 gold veriyor. <laughs> Allah'ın belası içimde gezi öldürüyorsun beni diyor. <laughs> Şu an tekrardan 180 CS olduk. Tekrardan derken yani 17 dakikada 180 CS olduk. Dakikayı geçiyoruz. Oğlum bu ne ya böyle? Adam kafama atladı, yürüyemedim anasını satayım. Bunu satalım, bunu çekelim. Arkadaşlar Mejai'yi de bitirdik. 4. eşyamız bitti. Şimdi ne yapabiliriz? Gölge alev çekeriz. Sonrasında bir rally. Geç oyunda bir Rabadon çekeriz. Maalesef kulemizi verdik. Buraya bir teleport.
Sallamak ya da sallamamak.
Lan geri dönmüyor mu? Daha döndü lan. Kanka ya nereye kaçıyorsun ama? Öyle adamımız gelmiyor mu ya? Şunları zehirleyelim. Oo, bu ejder de işimizi görür. Yavaşlatma direnci veriyor arkadaşlar. Bak buradan yavaşlatma direnci, oradan yavaşlatma direnci. İki tane ejder alacağız, oradan da yavaşlatma direnci. Ayakkabıyı geliştirdik. Totem tarayıcı. Bu oyun kimse bizi yavaşlatamayacak gibi duruyor. Ultimi bastım. Gel lan buraya. O adamı oradan geri attık lan. İnanılmaz bir olay değil mi?
<laughs> Bana vuruyor. Minyon almaya devam edelim de 10 CS per minute'imiz devam etsin. Bu oyun ayakkabı armor da çekebilirdik arkadaşlar. Hepsi düz duruş atıyor çünkü.
Karıştır, karıştır, salla, karıştır.
Kafama bir noktanın ultisi geliyor değil mi? Bak mesela bu oyun bunun yerine gidip şunu çeksem ölmem arkadaşlar. Nerede o? Bu. Alalım üzerimizde dursun. Şöyle Atakan'ı pingleyelim. Mesela bunu aldık. Buradan bunu çekersek kesinlikle ölmeyiz. Bazen ezbere build yapmayın. Ezreal top lane'de beni mi arıyor? Ben mi yanlış gördüm? Onecim öldün ya. 350 AP'miz oluyor ulti basınca. Adam yazdığı şeye baksanıza. Raporlayalım onu bir.
Sallamak ya da
Takım arkadaşlarımız bayıldı. Rakip üçledi. Zed iyi oynuyor harbiden. Arkadaşlar bizim takım iyi değilmiş, şu an fark ettim. Bot lane'imiz 11 defa ölmüş. Şuraya bir teleport atacağım. 1v9 yapacağız bu oyunu. 6-6-3-3. Bir de ejder ruhunu alırsak ulti basınca ekstradan hareket hızı geleceği için oğlum adamların arasında gezeceğim. Bu ultimiz manyak oldu arkadaşlar. Benden bayağıdır Singed istiyordunuz. Sonra da çektim. Bak ona niye ulti attın ki? Bayağı iyiyiz. Oğlum Jhin ne yaptın öyle? Yasuo minyonları öldü. Kule öldü pardon. 25 meca yükü. Ben burayı abartmayacağım, şımarmayalım. O zaman bir tane de Vadi Yaran çeker miyiz? Halen Rylai almadım ama ya. Tamam Rylai çekeceğim arkadaşlar. Zed show yaptı. Ultiyi basalım. İyi ne yaptın? Of, gelin gelin bana gelin.
Zed herkes tekliyor arkadaşlar. 14-7-1. Ejder de gidecek, Atakan da gidecek. Acil oraya gitmem lazım. Çok güzel bir fight olacak.
Karıştır.
Allah, yanlış karışım aldım. Ne yapacağım? Düz duruş mu atacağım adamlara?
Neredeyse hazır.
Arkadaşlar bu Singed show yapıyor.
Sallamak ya da sallamamak.
Nasıl yapacağız burayı? Öldün kanka. Oğlum Q'yu açtım açmadım mı anlayamıyorum bazen ya. Şu Singed'in kenarlarına böyle yeşil yeşil imgeler gelmesi lazım hani. Q'yu açtık mı açmadık mı anlayalım. Çaldıracak. Çaldırmadı. Bir atalım, teleportla gelelim. Çarpı 3 saniye. Riley'mizi de çektik. Teleportumuzu şöyle basalım. Arkadaşlar şu an istediğiniz full build'i yaptım. Karşınızda mükemmel güçte bir Singed var. Üzerine ejderler de güzel çıktı bakın. %5 yavaşlatma direnci 2 tane. Buradan %25 yavaşlatma direnci. Buradan %15. Üzerine biz adamları yavaşlatıyoruz. Var mı ötesi? Geldim. Ultimi de bastım. Hareket hızı geldi. 479 AP. 480 oldu. 330 zırh, 161 direnci. Oğlum adam zamka oturdu ya, zamka. Böyle bir çar yok. Sayın izleyenler. Oğlum 10 CS per minute'imiz vardı. Maalesef fightlamaktan onu saldık. Ya nasıl ucube bir şampiyon ya. Ayakkabıyı satsak, Rabadon çeksek. 565 AP. Takıma 5000 bitirelim yazdım. Hala videoya like atmadığını gördüm bu arada. Like'ını atar mısın rica etsem? Bir saniye alır. Video ana sayfaya falan düşüyor. Algoritmaya giriyoruz. Seviliyorsun. Kralsın. Cansın. Atlayamadı.
Aynen senin huzurundayım kanka. Yine hareket edemiyorum. Kaç AP'miz oldu göremedim arkadaşlar. Baron'u pingleyelim. Dur şuradan bir can alayım geliyorum. Arkadaşlar donmuş yürekle ölü adamın zırhını satıp AP eşyası alsam 1000 AP yapabiliyoruz. Ama ben böyle bir trollük yapmayacağım. Güzel bir video başlığı olabilirdi ama ben kazanmak istiyorum oyunu. Buradan büyücülük karışımı mı bu mu? Bence bunu çekelim, sıvışma versin. Morgana'ya karşı işimizi görür. Kanka zehirleniyorsun ya. İnanılmaz bir çar ya. Rakip üçledi. Yanlış parmakladık adamı. Baba şaka mı bu ya?
Sallamak ya da sallamamak.
Zed'den ulti ignite yedik. Ne yapacağız arkadaşlar? Oyunu kaybediyoruz. Karanlık oldu. Abi Zed tek atıyor ama ya. Bak Zed yine girdi. Kesin onu.
Çok iyi ya. Arkadaşlar oyun bitecek, adam barona koşuyor. Normalde bu hamleleri ben yaparım hani bilirsiniz. Oyun uzasın diye ama bu oyunun uzamaması lazım. Base atalım. Oyunun sonuna geldik. Değil mi geldik? Kaç AP'miz vardı? 920 AP Singed, ulti basarsak 1000 oluyordu. Hadi gelin hasar tablosuna bakalım neler yapmışız görelim. 1000 AP Singed sorunsalı karşınızdaydı. Zafer. Arkadaşlar artı 32 LP geldi. Singed ile S kazandık. 19, 11, 17, 21.500 altında oyundaki en yüksek ikinci altın bizde. 5-10, 10-13, 5-15. Bu takımla yine iyi kazandık bu arada. Hasar tablosuna geldiğimizde de 63.000'le koskocaman bir yükseleni bir güzel diktik. Kardeşim seni 230 gün beklettim ama sonunda mutlu ettim. Lütfen like'ınızı, hype'ınızı atmayı unutmayın. Abone olun, yorum atın. Kendinize de mükemmel bakın. Sağ kaçar, hoşçakalın. Bye bye.